Herkese merhabalar. Sahi T V kanalının dördüncü hafta programından sizleri selamlıyoruz. Birbirinden farklı konuklarla bugüne kadar geldik. Bu dördüncü programda yine farklı bir konuk, Cemal Bilgin'i davet ettim. Size öncelikle Cemal Bilgin'in kısaca kendini tanıtmasını isteyeceğim. Cemal abi kendini tam tanıttıktan sonra, e, kendisine üç tane yine soru soracağım. Biliyorsunuz bu programı olabildiğince kısa tutuyorum ki sizler belki trafikte, belki evde bir şeyler hazırlarken veya kendinize zaman ayırdığınızda, e, bir şeyler dinlemek isterseniz, bizim programımızı da şayet takip ediyorsanız, e, kısa kısa programlarla hem gündemi hem, e, neler yaşadığımızı hem de fikirlerimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. E, yine kısa bir program olacak. O yüzden hemen hızlıca devam ediyorum. Cemal Bilgin kimdir? Ne yapar? Bir Cemal Bilgin'i böyle tanımak istersek bize biraz kendini, e, anlatır mısın?
Teşekkür ederim. Mücadele arkadaşım. Ben Cemal Bilgin. Yıllardır e, taşeron firmalardan çalıştık. İş güvencemiz yok. Emeğimiz, alın terimiz gasp ediliyor. Nerede? Dünyanın en saygın üniversitelerinden bir tanesinde. İstanbul Üniversitesi e, Tıp Fakültesi Çapa Hastanesi'nde hasta bakıcı olarak çalıştım yıllardır. Ve emek mücadelesi verdik, sendikal mücadele verdik, işte dernek mücadelesi verdik, hak mücadelesi verdik. Ve dünyanın en saygın üniversitesinde. Şimdi bizim iş güvencemiz yok. Kadromuz ve e, çalışma hayatımızda birçok sorunla karşı karşıya kaldık. Ve buna karşı mücadele verdik. Bu şekilde mücadelemizi sürdürdük. Diyeceksiniz ki ya bu mücadele nereden geliyor? Niçin bu kadar mücadele? Çünkü mücadele vermezsek işte ev kiramızı, faturalarımızı, işte masraflarımızı insanca yaşayabilecek ücretle çalışmak için mücadele vermemiz gerekiyor. Yine diyeceksin ki mesela nerelisin ki bu kadar mücadele veriyorsun?
Evet, memleket neresi? O klasik soruyu soralım.
Memleket Yozgat. Memleket Yozgat. Yozgat'ta olup da bu mücadeleyi niye veriyorsun? Zaten sen zaten devlete yakınsın. Sen zaten devletçisin diyorlar. Ben de diyorum ki illa Alevi, Kürt veyahut da bu memleketin öteki insanı mı olmak lazım?
Yani hak, hak arayışı sürecinde memleketin de, e, pek sana yakıştırılmıyor değil mi?
Mücadele vermek için.
Yani Allah Allah Yozgatlı diyorlar, şaşırıyorlar değil mi?
Yakıştırılmıyor. Nasıl, nasıl ki bize kadrolu ve güvenceli çalışmaya yakıştırmıyorlar, memleketi de yakıştırmıyorlar yani.
Hmm. Çünkü böyle bir algı var aslında toplumda.
Kesinlikle Türkiye'de var.
Yani bazı şehirler değil mi?
Maalesef var evet.
Bazı şehirler işte güce, iktidara daha yakın olur.
Evet.
Bazı şehirler daha uzak olur. Sen Yozgatlısın, ne işin var bu işlerin içinde diyorlardır sana herhalde.
Aslında işte burada da devletin ve hükümetlerin nasıl o ötekileştirdiği insanlara baskı yaptığının da belgesi burada ortaya çıkıyor aslında.
Cemal abi, biraz seni açmak için soruyorum. Bir sürede yurt dışında da kaldın, Türkiye'de de kaldın.
Evet. Evet.
Yani e, yurt dışında hangi ülkede neler yaptın?
E, dört yıl Hollanda'da illegal kaçak olarak yaşadım. iki bin iki bin dört yılları arasında.
Biz şimdi Türkiye'ye hep kaçak göçmenler geliyor, onların şahsında bu konuyu konuşuyoruz ama aslında sen de bir kaçak göçmen olarak gittin oralara, değil mi?
Evet. Ben de, ben de memleketimden vatanımı, devletimi e, seven milliyetçi birisi olarak Hollanda'ya kaçak olarak gittim. Bugünse bugün o bizim ülkemize gelen insanlara ırkçılık ve milliyetçilik yapıyorlar yani.
Sen oraya gittiğinde sana yapıldı mı? Yani sen böyle bir şeyle karşılaştın mı?
Ya ben şöyle, ben orada dört yıl kaldım Hollanda'da. Hiçbir zaman ben ırkçılığa maruz kalmadım. Ne bir pasaportum vardı, ne bir nüfus cüzdanım vardı, hiçbir şeyim yoktu.
Şimdi bizi, bizi izleyenler için e, çok benim böyle kıymetli bulduğum bir hikayem var.
Evet. Evet.
Onu sorsam anlatır mısın?
Buyur.
E, papaz e, sana dinini sakın değiştirme, biz sana yardım ettik diye.
Evet. Evet. Yani şöyle,
Lütfen Müslüman kal demişti ya. O hikayeyi bir anlatır mısın? O neydi?
şimdi Hollanda'da ben bir kaza geçirdim. İşte kolum yandı. İşte ben de tabii kolumun acısıyla beraber hastaneye gittim, acile gittim. Orada şimdi tabii doktorlar geldi, hemen acil müdahale aldılar. İşte ilk önce bir çeşme suyunda kolumu iyicene soğuttular, şey yaptılar. Tabii ondan sonra bir yarım saat, bir saat sonra işte krem sürdüler. İşte e, sıvıyla temizlediler orayı, serum, e, ses suyla temizleme yaptı. Ondan sonra tabii birileri de geliyor, bir de baktım polis de geldi. Hastanenin polisi geldi oraya. Tabii müdahale etti, hani kimdir, ne oldu falan diye. Doktorlar içeri almadı polisleri. Ve oraya bir iki tane daha insan geldi. Ben de bana bunun masrafını nasıl karşılayacağız, nasıl olacak, nasıl edecek derken de bir de baktım dediler ki kiliseden geldiler buraya. Kiliseden geldiler. Ben iyice ağlamaya başladım yani. Ben bir Müslümanım, işte milliyetçiyim. Ama oraya kiliseden papazlar geliyor. Oranın yetkilileri geliyor. Asıl bizim Müslümanların gelmesi lazım.
Yani tedavi gördüğün hastanede seni ziyarete geliyorlar ve onlar yetkili bu anlamda.
Evet, evet. Evet, evet. Tabii yetkililer geldi, geçmiş olsun, nasıl yardımcı olabiliriz diye ve buranın işte parasını ve ihtiyaçlarını biz karşılayacağız, sen merak etme dediler. Ben orada tabii yani e, ağladım, yani aslında bir sevinç, aslında gözyaşı bu.
Hı hı. Yalnızlığın da içindesin çünkü.
Tabii yalnızlığın içindesin orada.
Vatanından, ailenden uzaktasın.
Hiçbir sigortan yok, sosyal hakkın yok, güvenlik açısından şeyin yok ve bunu oranın işte kiliseleri ve papazları karşılıyor.
Hı hı.
Bugün Türkiye'de mesela böyle bir şey olsa, hani bizim imamlar veya Diyanet böyle bir şey karşılar mı acaba? İşte göçmenlere vesaire. Tam yardım kuruluşlar var ama
Yapmak istese bile belki kendi cebinden bireysel yapar ama etrafta sen niye bu işlere karışıyorsun, niye görev alanının dışına çıkıyorsun diye belki de ona kınama bile verirler yani.
işte kesinlikle yani. Hani burada orada işte orada karşı taraf Hristiyan, Katolik, ben ise Müslümanım ama bana orada şunu söylediler. Hani ben ağladım. İşte orada sen işte Müslümansın, biz Hristiyanız, Katoliyiz ama bu bizim görevimiz yani. Biz insani olarak biz bunlara işte dayanışmada, yardımlaşmada bulunuyoruz.
Ve dediler sen böyle kal yani, değişme yani.
Değişmeden kasıt ne?
Değişme, dininde kal yani. Dinini değiştirme.
Yani o yardımın, o yardımın arkasından sana bir propaganda, bizim dinimize geç falan olmadı mı o tür şeyler?
Sen böyle dağılman lazım aslında. Yani şimdi onu da ben için söylüyorum. Bizim çocukluğumuzda işte hep işte Fransızların, Avrupalıların, işte işte Afrika ülkelerine böyle fakir ülkelere gidip işte İncil dağıttığını, işte e, vesaire, işte onların dinini değiştirdiğini, asıl tamam o kitap olsun ama oraya işte sadece yani dini kitaplar değil yani yardımseverlik diyoruz ama hani çeşme vesaire şu bu, onu balık tutmayı öğretmek lazım.
Hı hı hı.
Anlatabiliyor muyum biraz da insanlara?
Eyvallah, eyvallah.
Biraz da ben de orada balık tutmayı öğrendim yani hem işte bir göçmen işçi olarak, bir kaçak işçi olarak ve bir Müslüman olarak oraya gittiğimde ben o sırada balık tutmayı öğrenmişim aslında.
Hı hı.
Ben o zaman farkına vardım yani. O insanları tanıdığımda, gördüğümde. Ama bir gün baktığım zaman halen Avrupa'da işte çeşmeler açılıyor. İşte bunun reklamları yapılıyor. Tamam, güzel bir şey. Ama bunun yanında oraya fabrikalar da açılması lazım. İş sahaları, sanayi açılması lazım. Tarım, hayvancılık orada olması lazım ki onlar da hangi dine tabi oluyorsa olsunlar yani. Bu sefer biz de oradaki Hristiyanların o söylemdeki İncil getiriyorlar diyoruz ya, dağıtıyorlar. Bugün televizyon kanallarında görüyoruz. Bizimkiler de Afrika'da sanayi, tarım, hayvancılık yapması gerekir de onlar da Kur'an-ı Kerim dağıtıyorlar.
Evet. Kimi vakıf ve dernekler evet Kur'an-ı Kerim dağıtıyorlar.
Ha, burada bir çelişki, burada bir çelişki var yani. Tamam dinimizi okuyalım, kitabımızı okuyalım, öğrenelim, bilinçlenelim.
Peki o zaman şöyle bir son bir bu senin hikayenle ilgili son sorum şu.
Evet. Evet.
Ee, kaçak, illegal bir şekilde Avrupa'ya gittin, bir sürede çalıştın, geldin.
Evet.
Giden Cemal'le dönen Cemal arasında fark neydi?
Tabii dağlar kadar fark var yani. Dağlar kadar fark var.
Çok kısa, giderken nasıldın, dönerken nasıldın?
Ya oraya giderken böyle <laughs> böyle derler ya, böyle çocuksu çocuksu bir durumla gittim oraya. Çünkü gerçekten çocuk o zaman sakalım yoktu, bıyığım yoktu.
Evet.
on dokuz yaşına gittim ben oraya.
Sana kattıklarıyla döndün.
Tabii bilinçlenip eğitim anlamında bir okul gibi orası benim için oldu yani benim gelişmemde ve nasıl hak mücadelemizde bir gelişme, bir politik okul oluyor.
Hı hı.
Avrupa'da yaşamak da oranın bütün teknolojik veyahut da bütün a, sosyal aktivitesinden yararlanıyorsun. Buna rağmen kaçak ihtimal hepsinden yararlanıyorsun. Hatta orada böyle mahalle evleri vardı. Orada ben yani e, Hollandacı kursuna dahi gittim yani orada yani. Ve bütün o şeylere e, nasıl söyleyeyim e, şey de olsa o temsilen de olsa o sana geliyor sosyal haklar. Kaçak dahi olsa yani. Seni yalnız bırakmıyor. Tabii bizim Türkiye'de yardım kuruluşları var. Ama Avrupa başka gerçekten biz onların çok gerideyiz yani gerçekten yani.
Eyvallah. Abi kişisel hikayem, maceram zaten e, burada e, çok ben renkli olduğunu, çok inişli çıkışlı olduğunu, içinde de çok trajikomik, çarpıcı e, ben hikayeler barındırdığını az çok seninle olan arkadaşlığımdan biliyorum.
Evet. Evet.
O yüzden aksiyon, macera ama bununla birlikte kıssadan hisse çok önemli şeyler var.
Hep bir aksiyon ve marjinal. Tabii.
İnsanı ters köşeye yatıran senin çok anıların var. Ee, buna bu kadar değinebiliyorum zaman e, süremden ötürü.
Evet.
Şimdi seninle konuşmak istediğim konulara hızlıca girersem, E, konuyu Hakan Yıldırım'a çekmek istiyorum. Hakan Yıldırım kim? Hakan Yıldırım Tokat'ta seyyar satıcı bir abimiz. Kendisi zabıtanın e, tezgahını kaldırmak istemesi nedeniyle kendini ateşe vermişti.
Evet.
O yüzden böyle bir yangınla konuya girmek istedim. Ee, bir, bu ülkede hala insanların, emekçilerin, seyyar satıcılarımızın veya farklı e, çalışma alanlarındaki insanlarımızın kendilerini e, bazı kurumların önünde ateşe verdiklerini zaman zaman görüyoruz. Bu hepimizin canını yakıyor.
Evet.
Onlar kendini ateşe verdi ve yanan da biz oluyoruz aslında. Hakan Yıldırım'ın e, bu son kendini ate- e, ateşe verme anlamında Tokat'taki bu olay hakkında ne demek istersin abi?
Yıllardır bu düzen devam ediyor. Bizim T B M M'deki siyasetten de bağımsız değil yani bu kendini yakma olayı. Çünkü neden? Orada bir fakirlik var, yoksulluk var, bir geçim derdi var. Ama bizim T B M'deki kebapçıların böyle bir derdi yok. Bir yerde işte Filistin'de
T B M M'de kebapçı derken?
bu hafta hepimiz gördük.
Hı.
Milletvekilleri kebap tezgahı kurdular.
Onlara binaen söylüyorsun, evet.
Kebap tezgahı kurdular. Resmen yerlendiler.
Yani birileri kendini yakarken birileri de orada kebap.
Bir ara T B M'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kebap partileri verdiler.
Evet. Peki o halde oraya geçeceğim ama e, Hakan Yıldırım'da kalalım. Bir seyyarın, bir seyyar satıcının kendini yakması üzerine.
Evet. Orada işte ondan dolayı diyorum, orada bir bağımsız değil birbirinden yakma olayı.
Anladım.
Çünkü orada bir fakirlik var, yoksulluk var, bir emek mücadelesi var, geçim mücadelesi var, faturalarını ödeme derdi var. Çol-, çoluğunu, çocuğunu, eşini, ailesini bir hani besleme, bir büyütme, bir geçim derdi var. E bu adam yaşı kaç? kırk beş elli yaşında bu insan. Peki bu adam geçinmek için ne yapmalı? Çalışması lazım. E devlet, belediye bu olanağı sunmuyor. Ona iş vermiyor. E bu sefer seyyar satıcılık yapıyor. Ve Türkiye'nin her tarafında bu, bu var.
Cemal abi şöyle diyorlar ya, bunun önünü açsak seyyar satıcılar sokakları dolduruyor, esnafla kavga ediyor diyorlar.
Doldursunlar. Doldursunlar.
Bunun düzenlemesi yapılamaz mı?
Düzenleme çok basit yapılabilir. Belediyeler o arkadaşlara bir vergi numarası, bir sicil numarası, bir nasıl arabada plaka var, onlara da bir sicil numarası vererek, bir vergi numarası vererek bazı kaldırımlarda, bu Avrupa'da çok yaygın bir şey.
O halde sen demek ki Tokat'ta yönetici olsaydın böyle bir çözüm o zaman insana sunardın değil mi?
Evet. Avrupa'da, Avrupa'da bu çok yaygın bir şey.
Hı.
Bütün Avrupa'da mahallelerde, kaldırımlarda, sokaklarda işte araba içinde satış yapanlar, kaldırımda satış yapanlar, tezgahlar var.
Sonra bir numaraları oluyor.
Bir numaralar var. Belli bir vergi ödemesi, vergi numarası var.
Veriyor karşılığında.
Vergisini ödüyor ve çok rahat belli bir günler gelip belli bir saatlerde, şu saatler arasında satış yapabilirsin de serbestliği var.
Hı hı. Çalışabiliyorlar. Satış yapabiliyorlar.
Bunu bizim belediyelerden için olması, bizim devletin, hükümetin için işte bu insanlara bunu sağlaması, kolaylığı sağlaması.
Evet.
Ama burada bir keyfiyet de var. Yukarıda bir bürokrasi var, talimat var. Zabıtadaki çalışan arkadaşlar bir keyfiyet, bir davranış tutumları var. Baskı ve tehdit durumları var. Çünkü amirlerin biri de öyle baskı tehdit ediyor yani.
Yani yukarıdan aşağı iniyor aslında baskı.
Yukarıdan aşağı bir baskı var yani.
Ve bu sahada, sokakta kendini yakmalar bizim karşımıza çıkıyor.
Yansıması Çare bulamayınca, kendisine bir süreç çare bulamayınca o insan da kendini yakmaktan başka bir çaresi yok. Aynen gençlerimizin kendini geleceksiz görüp de hayallerini, umutlarını yitirip de intihar ettiği gibi gençlerimizin yani.
Veya yurt dışına gittikleri gibi.
Yurt dışına kaçtığı gibi. Bu tamamen politik ve siyasi bir sınıfsal bir harekettir yani. Onun için bir an evvel işte yerel seçimler de var.
Evet.
Yerel seçimlerde belediyelerin, belediye başkanları ve de meclis üyelerinin kimlerin geleceğini biz bugünden seçmemiz gerekiyor. Yani belirlememiz gerekiyor. Hakikaten toplum ve halkçı belediyeler mi olacak kişiler, yoksa yine sermayenin ve bankaların, godamanların, belediye başkanlarının, siyasetçileri mi olacak?
Hı hı.
Onun için hani bu olay gerçekten çok üzücü, vahim bir olay ama çözümü de olan bir olay yani.
Biz bu arada Sahi T V olarak Tokat'ta e, bu elim durumu yaşayan Hakan Yıldırım'a ve ailesine e, bu anlamda çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Evet.
E, Cemal abi, ikinci sorum şu. E, bu konuyla da bağlantılı olarak biliyorsun bütçe komisyonu toplandı.
Evet.
Milyonlarca insanın gözü asgari ücret görüşmelerinde.
Evet.
Buradan acaba ne sonuç çıkacak diye bekliyor insanlar. E, asgari ücret görüşmeleri sürecinde olduğumuz için bu konuyla ilgili ne söylersin?
Şimdi asgari ücret görüşmelerinin birinci görüşmeleri sağlandı. Bundan tabii bizim haberimiz yok. Gizli bir görüşme yapıldı. İşte basına yansıdığı kadar Maliye Bakanlığı ben işte o kadar zam yapamam. İşte A K P hükümetinin Recep Tayyip Erdoğan da işte e, Sayın Cumhurbaşkanımız da bu yıl işte e, iki bin yirmide bir seferlik zam yapacağını söyledi.
Hı hı.
Ki bu tamamen fakirliği yine yoksulluğu getirir. Zaten iş güvencesi yok, kadro ve güvenceli çalışma yok. Memurların da özlük hakları sürekli geriye gidiyor. İşte basına yansıyandır on altı bin beş yüz on yedi bin beş yüz lira civarında olacağı söylüyor. Kesinlikle bu ücret insani yaşama bir ücreti değil yani insani koşullarda kendi masrafını karşılayacak bir ücret değil ve çok büyük sıkıntılar da olacak. İşte onun için diyoruz hani bu siyasi, politik ve yerel seçimler var.
Hı hı.
Onun için ona göre oylarımızı kullanmamız gerekiyor bu arada. Şimdi bu bir tiyatro. Asgari ücret görüşmeleri yıllardır. Sadece bu A K P'ye özgü değil yani. Ondan önce de ki yıllarda da bu tiyatro sergileniyordu. Tamamen sendikalar işçi sınıfını temsil etmiyor. Hükümet de zaten işçilerin e, temsilcisi veyahut da partileri değil. Tamamen burada işte sendika tarafı, hükümet tarafı, patron tarafı bir araya geliyor. Masanın etrafında oturuyorlar. Mercedes, Land Rover jiplerle geliyorlar. Ondan sonra işte masa başında artık onlar da bir kebap yiyor. Kurabiyeler, pastalar, çörekler yiyorlar. E, nasılsın, iyi misin? Tanışma, hoş, beş, sohbet. Zaten gizli kapılar arkasında bu görüşmeler yapılıyor.
Hı hı.
Basına çıkınca da kakara kikiri gülüyorlar. İşçiler işte bu geçenki dönemde bir e, işçi ablamız güvenlik işçisi çıkmıştı.
Ondan sonra o işçi ablamız kayboldu mesela. Bugünkü asgari ücret görüşmesinde dört tane işte e, taşeron işçi, enerji işçisi, karayolları işçisi, e, işte onlar çıkıp onlar konuşma yapacaklar bu görüşmelerde.
Evet.
İşte hani durumu anlatacaklar.
Hı.
Hani hangi şeylerde çalışma ortamında yaşıyoruz ona göre işte kendileri anlatsın diye. E, Türk İş Genel Başkanı'nın Ergün Atalay'ın söylemesi o. Hani kendileri kendi durumunu anlatsın diye. Yani benim buradan bir umudum yok. Asgari ücret yani on yedi bin lira, yirmi lira olsa ne olacak yani? Aslında taleplerimiz bambaşka. Yılda dört kere e, enflasyon şeyine göre, zamına göre asgari ücret dört, yılda dört kere zam gelmesi lazım. Bir de Türk lirasının değerli olması gerekiyor. Bugün yirmi bin lira, otuz bin lira Türk lirasının e, asgari ücretin olması hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü alım gücü çok düştü yani. Alım gücü düştü.
Para yükseliyor, alım gücü düşüyor.
Kesinlikle. Ve yani gittiğin zaman eskiden benim annem işte pazara gittiğim zaman biz hep annemle pazara giderdik. Gittiğimizde yüz elli iki yüz liraya iki çanta malzeme alırdık. Balımızla, işte peynirimizi, zeytin, tavuğu, yumurtamızı, meyvelerimizi yüz elli iki yüz lira.
Hı hı.
Bir gün annemle gidiyoruz yani bin lira para harcıyor, bir tomar para. O kadıncağız ne yapsın? bin lira, iki bin lira alacak, iki çanta işte e, filesini doldursun, çantasını doldursun, eve öyle gitsin yani.
Hı hı.
Ya para o kadar değersizleşti. Bir gün bir manava, pazara, bakkala gittiğin zaman domatesin kilosu otuz lira. Bir meyvenin en ucuz kötü meyvenin kilosu bile yirmi beş otuz liradan başlıyor. İyi bir meyve alırsan elli altmış T L. Bunu hükümetimiz, muhalefet, siyaset bunu görmüyor mu acaba? Bunları konuşmuyorlar mı? Konfederasyon başkanları bunları konuşmuyor mu? TÜİK'in rakamlarına bakıyoruz. Tamamen hep şey, yapmacık, yalan. Ama bakıyoruz, bir bankalara da bakıyoruz. Bankalar yüzde beş yüz, yüzde bin zenginliğine zenginlik katmış. Ama bizler fakirleşiyoruz, yoksullaşıyoruz yani. Bunu ev kiralarından anlayabiliriz mesela. üç bin lira, dört bin lira olan bir ev kirası on bin lira, on beş bin T L. Asgari ücretle aynı. O da kenar mahalleler yani. Yüksek mahallelere gittiğin zaman yirmi otuz bin lira yani bugün ev kiraları.
Daha yüksek.
Bunu hükümet görmüyor mu? Tamamen görmezden geliyor. Ee, sessiz ve duyarsız kalıyor. Sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Ama vatandaş da bunu görmesi lazım. İşçiler, emekçiler bunu görmesi lazım. Yani o zaman sokağa dökülmemiz lazım. E biz on beş Temmuz darbesinde sokağa dökülmedik mi?
Şimdi senin için insanları sokağa çağırıyor demesinler abi.
Evet. Ben sokağa çağırıyorum zaten.
Çağırıyorsun.
İşçiler, emekçiler, vatandaş kendini öldürmemesi, yakmaması, intihar etmemesi sokağa çıkması lazım. Çünkü özgürlük,
Peki sokakta ne yapmasını istersin insanların, kitleleri?
özgürlük sokakta.
Ne yapmaları lazım sokakta?
Asgari ücret sokakta yan yana gelip, yan yana gelip, yüz binlerce, milyonlarca insan yan yana gelip o baskıya, tehditlere karşı, o endişeye karşı hak mücadelesini sokakta göstermesi gerekiyor.
Tamam. Hı hı. Hak arayışlarını göstermeleri lazım.
Sesini gür bir sesle çıkarması gerekiyor. Çünkü neden? Vatandaş oy veriyor ama vatandaşın oy verdiği T B M M'de temsil edilmiyor.
Madem bu temsil edilmiyorsa vatandaşların sokağa çıkması lazım.
Eyvallah. O halde son soruma geçiyorum.
Evet.
Hem süremizin de son sonunu bu son soruyla e, değerlendirmiş olalım.
Tamam.
Nasıl, iyiyiz ama değil mi?
Gayet güzel.
Güzel. Son soru o zaman e, biraz üzüldüğümüz bir yerden gelsin. Gelecek. E, biz değerli Kocaeli Milletvekili, Saadet Partisi değerli Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez'i kaybettik.
Evet.
Vefat etti. E, Allah rahmet eylesin. Ailesine, yakınlarına, Saadet Partisi camiasına e, ve kendisini e, seven herkese buradan başsağlığı diliyoruz Sahi T V kanalı olarak.
Başsağlığı.
Şimdi burada e, şöyle bir şeyle karşılaştık. Yani biraz bu manzaranın içinden konuşmak istiyorum. E, Hasan Bitmez mecliste konuşurken aniden fenalaşıp düştüğünde e, bazı milletvekillerinin Allah'ın gazabı seni yakaladı, işte Allah cezanı verdi, işte Allah belanı verdi gibi. Yani yapmış olduğu konuşmaların AK Parti'ye atılmış iftira olduğunu, bundan dolayı da Allah'ın hemen sopasının onun üzerine bittiği şeklinde bir yaklaşımlar oldu. Bu sosyal medyaya da taştı. Bazı sosyal medyadaki e, kişiler, e, yüksek takipçili hesaplar da e, kendisinin işte e, Allah tarafından cezalandırıldığını falan dile getirdiler. Haliyle tam Filistin gibi büyük bir katliam yaşayan e, insanların gündemde olduğu ve bununla ilgili hepimizin iç acılarının olduğu bir durum meclise de yansımıştı ve Hasan Bitmez bu çerçevede konuşuyordu.
Evet.
Fakat kalp krizi geçirdi, hayatını kaybetti ve e, kendisine yönelik bu tür yaklaşımlarda olan insanlarla karşılaştık. Bugün de şu an bu programı yaptığımız dakikalarda Fatih Camisi'nde işte cenaze töreni için program olacak.
Evet.
Ee, bu konu hakkında senin fikirlerini almak isterim. Yani e, rahmetli Hasan Bitmez'in ardından e, kopan gürültü, yaklaşımlar, bu konuyla ilgili neler söylemek istersin Cemal abi?
Evet. Ben de Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyorum. Ailesine ve sevenlere başsağlığı diliyorum. Şimdi çok enteresan bir şey oldu. O senin söylediğin işte Allah'ın gazabına uğradı sözü. Ben biraz Twitter sosyal medya hesabını gezerken orada Siyonist İsraillilerin de sosyal medyada işte sen misin ki İsrail'e dil uzatan, işte Allah senin Tanrı senin belanı verdi.
İsrailler de bunu söyledi.
Siyonist İsrailler de aynısını, Siyonist İsrailliler de aynısını söyledi.
Çok Siyonist İsrailler, Siyonistler yani. Hmm.
Ve burada ne kadar üzüntü verici bir şey ki bir Müslüman, bir insan T B M M'de kürsüden Siyonist İsrail'in zulmünü anlatıyor.
Hı hı.
Katliamları anlatıyor, soykırımı anlatıyor. Orada ise bizim Müslüman A K P'li Müslümanlar da ona karşı sen iftira ediyorsun, yalan söylüyorsun diyor. Şimdi devletin belgeleri var.
Evet.
İşte bu savaştan önce ve savaştan sonra ve savaş sürerken Gazze'de katliamlar sürerken hangi firmaların hangi firmaların işte İsrail'e mühimmat taşıdığı veyahut da yardım malzemesi taşıdığı, gıda taşıdığı, malzeme taşıdığı hepsi bir bir belgeli. Bunları anlatıyor. Ve Siyonist İsrail'in zulmünü anlatıyor. Ve buna karşılık da işte Özlem Zengin ve oradaki vekiller de işte Allah'ın gazabı seni işte buldu. Bu sözler. Çok üzücü bu sözler. Ve oradaki bir vahim olayı, savaşı anlatmak ve karşısında böyle bir olayla karşılaşmak aslında bu Türkiye'nin de e, siyasetinin nasıl bir hezimete uğradığını gösteriyor aslında.
Aslında çok ciddi bir çürüme var değil mi? Çok ciddi bir çöküntü var değil mi?
Büyük bir kirlilik ve çürüme var yani. Yani neden bu fakirliği, yoksulluğu veyahut da Müslüman ülkelerin bir araya gelip de Siyonist İsrail'e karşı bir müdahale etmemeleri.
Hı hı.
Hep biz Avrupa'ya kızıyoruz, Batı'ya kızıyoruz, Batı'yı lanetliyoruz. Aslında biz bu Müslüman ülke liderlerini lanetlememiz gerekiyor. Niye bir araya İslam işte ülkeleri işbirliği teşkilatı var.
Hı hı.
Bir araya geldiler. Niçin bir kınamaktan başka öte gidemediler mesela? Hep kınıyoruz. Hep kınıyoruz. Ama bunun karşılığında bir müdahale edemiyoruz. Biz geçen ay, bir ay önce Zeki Hocam'la biz burada konuştuğumuzda acilen Türkiye'deki iktidarın, muhalefet S T K'ların, sendikaların Gazze'ye gitmesi gerekiyor demiştik. Acilen Gazze'ye gitmesi gerekiyor. Ve halen bizim siyasetçiler halen sessiz ve duyarsız kalıyor. Hatta yetmez, bütün Müslüman ülke liderlerinin yanına Avrupalı, barışçıl olan Avrupa liderlerini alıp, savaş karşıtı alıp, dini, dili, ırkı, milliyeti ne olursa olsun fark etmez.
Tabii savaş karşıtı ve Gazze'nin yanında olan inisiyatifleri alıp. Hı hı.
Bütün dünyadaki liderler alıp, S T K'ları, sendikaları alıp çağrı yapması gerekiyor. Hep beraber Gazze'ye gidelim diye. Bugün Fransa'da, Avrupa'da bir bombalama olduğunda, bir terör olayı olduğunda bütün dünya ülkeleri kol kola girdi. Bizim e, Cumhurbaşkanımız da gitti Fransa'ya, kol kola girdi.
Evet. Doğru.
Aynı gösteriyi niçin çağrı yapıp da Filistin'e gitmiyorlar mesela? Ya burada büyük bir çelişki var. Büyük bir çelişki var burada. Çünkü neden? Kendi çocukları burada ticari ilişkileri devam ettiriyorlar.
Evet.
Ve savaş büyümesi, savaşın olması, katliamların, soykırımların olması demek, orada birilerinin daha fazla zengin olması anlamına geliyor.
Geliyor. Ha bu, tabii bir gün biz bunu Irak'ta görüyoruz, Suriye'de görüyoruz, Cezayir'de görüyoruz.
Savaş tabii kendi zenginlerini de yaratıyor. Kendi sermayesiyle birlikte.
E bu da hangi postallar var? Yabancı, Amerika'nın, Fransızların, Avrupa'nın postalları var. Yıllardır yüz binlerce, milyonlarca insan öldü yani.
Hı hı.
Hani buna bir çözüm, bir çare bulamıyoruz mu? One Minute diyemiyoruz mu? Niye One Minute demiyoruz mesela? Biz de buradan One Minute diyelim mesela, değil mi? Müslümanlara. Biz de buradan Müslüman ülke liderlerine One Minute diyelim yani. Ne oluyor size, değil mi? Bir saniye yani.
Eyvallah. O halde buradan Müslüman ülkelere, yetkililere Cemal Bilgin'in One Minute çekmesiyle e, programın sonuna geldiğimizi ben de e, belirtmiş olayım.
Böyle yani. Evet. Evet.
Hem de senin One Minute'inle bitirmiş olalım.
Evet.
Değerli dostlar, takipçiler, Sahi T V kanalımızı lütfen takibe alın, abone olun ve dostlarınızla, sosyal medya gruplarınızda, çevrenize paylaşmanızı e, çok isteriz. Bu hem bize bir katkı anlamında hem bu programın sürdürülmesi için belki çok daha e, güzel konular, farklı konular, çarpıcı konularla ilerleyen haftalarda tekrar karşınıza gelebilmemiz için e, biz de bunu sizden rica ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günleriniz olsun. Önümüzdeki hafta Cuma günü farklı bir konukla, yine farklı bir konuyla karşınızda olacağım. Hayırlı günler diliyorum. Sahi T V'den herkese iyi günler.
Hoşça kalın, iyi günler.